Oyunları Star kanalına hepiniz hoş geldiniz. bin liralık kasayla Starlight Princess'teyiz. Dedenin çırağı. At şimdi. At şimdi temin yaptığından at bir tane. Hacım yanlış zamanda değil. Doğru zamanda doğru yere atacaksın. Bakalım Starlight Princess'te bin liralık kasayla neler yapabileceğiz. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün yeni yeni videolarla, yeni yeni oyunlar, kazançlar, kayıplar ne olduğu fark etmeksizin sizlerle beraberim. Ee, bu konuda sizlerin de desteğini bekliyorum. Gün içerisinde Telegram kanalımıza hepinizi bekliyorum ayrıca. Ee, oyunlar açık mı, kapalı mı? Bu konuda birbirimizle fikir alışverişi yaptığımız güzel bir Telegram kanalımız var. Sizi de aramızda görmeyi çok isterim. Bugün bir arkadaşımız bu oyundan güzel bir kazanç almış. Onun üzerine ben de bir girip şansımı denemek istedim. Bakalım, umarım güzel bir kazanç da biz alırız. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar, ee, birkaç gün önce çok güzel bir kazanç aldık ama hadi, hadi çarpan, hadi çarpan, at çarpanı, at çarpanı, atsan olan çarpanı. Oğlum at çarpanı be. Çok güzel kazançlar aldık. Onun üstüne bir iki kaybımız oldu. Bu sıralar öyle gidiyor. Ne hikmettir bilmiyorum. Ee, oyunlarda scatter'a girmek gerçekten zorlaştı. Ama her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Dönem dönem oluyor biliyorum. Sürekli oynayan biri olarak bunun takibini yapabiliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara ve Telegram'dan bana istediğiniz her an ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Hadi bakalım Starlight Princess. Göster kendini. Turkuaz. Çarpanın bol olsun dedik ama hiç çarpan atmıyorum be. Mavi.
Girdik. Oyundayız. Kendinden attı dört tane direkt. Hadi bakalım göster kendini.
Let's go! Meteor blast!
Ya şöyle X'leri
So bright!
boşa atma. Ha, dolu dolu at. At şimdi.
Constellation kiss!
Güzel. altıya çıktık. At bir üç dört tane daha.
Cosmic riches!
No. At şimdi. At, sarılar geliyor.
Blast! To the stars!
At. Güzel. Bundan sonrası için güzel şeyler olabilir. Arkadaşlar bildiğim, güvendiğim ve sürekli olarak oyun oynadığım siteleri yorumlarda sizlerle paylaştım. Bilmediğiniz yerlere paranızı kaptırmayın. At. sekiz. Evet aldık. Mavi. Yıldız at. Harika. Bir şey daha ver. Ah ah ah. Daha spinimiz var.
Stardust magic!
üç spinimiz var dedik de gelmiyor ki. Evet. Yıldız, yıldız, yıldız.
Speed of light! Constellation!
Son. Yapma be.
Congratulations!
Neyse.
Constellation kiss!
Aha gider ayak. Prenses hızını alamadı. Gerçekten ama gün içerisinde bazı oyunlar açık, bazı oyunlar kapalı olabiliyor. Yılların tecrübesiyle sabit. Arkadaşımızın önerisi üzerine girdim oyuna. Bayağı scatter vermiyordu son birkaç gündür. Ee, en azından scatter'ı yakalattık bile. Kâra da geçti. Bakalım devamında neler olacak. At şu kırmızıdan. Ah, bir de çarpan atsan.
To the stars!
Lan biraz önce. Şaka gibi dalga geçiyor benimle.
Birazcık bir düşürelim. Bah. Gel iki skatır daha. Yeşil at, yeşil at. Ha. Şimdi turkuazdan bir tane. Sabaha kadar söyleyebilirim ne gelmesi gerektiğini. Gözler artık şey gibi oldu, bilgisayar gibi oldu. Üçte kaldık. Sarı ver, ver verdi. Tın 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 tın. Biraz da beşe alalım. Evet. Çarpan. Çarpan. O seri halde almaya başladı. Heh. Çok karışık atıyor. Yeşil.
Constellation kiss.
Neden, neden, neden seri halde götürüyorsun? Onun üstüne bir çıkalım mı?
Çarpanı şimdi işte. Yeşil. Çarpan ya da sarı. Çarpan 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 at buna. Yeşil. Turkuaz at şimdi. Hop, kalpten gelmez ama gelirse güzel olur. Prenses ah, çarpanı çok gereksiz yerlerde harcadın. Üçledik. Dörtle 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 şunu.
So bright.
Bak. Arkadaşlar ben bu parayı bu arkadaşa kaptırmayacağım. İndirdi çıkardı indirdi çıkardı. Bundan sonrası yokuş aşağı olabilir. En azından zararsız bırakalım. Daha sonra acısını çıkartırız. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.